Merhaba hanımlar, biz bayanlar yaz aylarında üzerimizde hiç yokmuş gibi olan kap modelleri dört gözle bekliyoruz. Sizlere yine harika bir kap modeli getirdim. Ayrobin krep kumaş, her iki tarafında cep detayı ve şöyle ceplerinde ve kol manşetlerinde file detayımız var. Kol manşetlerimiz lastikli. Şöyle arkadan kapşonlu bir model. Camel rengi de çok daha kendini belli edecektir. Şöyle göstereyim. File üzerine güzel böyle ribana bant detayı verilmiş ve parçamızın şöyle kenarında yine bir bant detayımız var. Üstelik beden aralıklarımız 38'den 48 bedene kadar mevcut. Üzerimdeki 38 beden kalıbımız rahat bir kalıp, önden fermuarlı bir ürün. Siyah ve camel rengimiz var. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizleri.